Başladı.
Evet arkadaşlar, biz hoş geldiniz. Bu sizler arkadaşlar Modern Combat beş oynuyoruz. Yanımda Efe, Talha var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk kanka.
Beyler e, bir yer oluşturalım, oynayalım.
Birlik savaşı yapalım.
Tamam, birlik savaşı yapalım.
Mili.
Ben girdim birlik savaşına.
Ben de girdim.
Evet.
Arkadaşlar videoyu Efe'den izleyeceksiniz.
Evet arkadaşlar.
Oğlum ben giremedim. Ha, giriyorum.
Efe sen bana Messenger'dan o videoyu at, ben montajlayacağım o videoyu.
Nasıl montajlayacaksın yani anlamadım.
E, montajlama programım var da intro falan koyacağım.
Ha tamam ama kendi intronu koyma.
Yok ya, bir tane normal intro koyacağım.
Oğlum benim boş introm var da bu, e, video şovunu yüklemiyor.
İstersen o boş introyu da bana ver, ben yapayım, Efe böyle koyayım işte.
Kanka.
Tamamdır.
Oğlum benim, benim yaptığım en güzel intro.
Aha bulundu.
Aynen Talha güzel yap. Oo kankalar birlik bulundu. Kaç kişiler acaba? İki kişi.
Aha bir kişiler galiba.
İki.
İki.
Böyle solda da gözüküyor.
Arkadaşlar.
Aynen.
E, arkadaşlar e, kanalda ge- genellikle Modern Combat ağırlıklı olacak galiba.
Aynen.
Değil mi?
Ve Clash Royale galiba. Clash Royale'le Modern. M C beş.
Evet.
Minecraft'ta çekelim kanka.
Aynen Talha ikimiz online çekek. Hunger Games map'inde buluşuruz.
Kanka lobi. Kanka ben de takım savaşı. Ha doğru, birlik savaşı, takım savaşı.
Talha biz Melih'le bir de e, yaz tatilinde mu Minecraft P multiplayer çek- çekeceğiz.
Aynen.
Oğlum tek ben varım ha, geldim Melih.
Oğlum benimki hala yüklenmedi. Beyler benimki hala yüklenmedi.
Melih arkandayım, bana bak.
Ha? Talha kanka neredesin? Ha tamam, hadi gel ilerleyelim.
Beyler ben de geldim. Arkanız Melih arkandayım.
Kanka ben kuleye çıkıyorum. Mavi kule.
Tamam.
Tamam.
Ben şimdi adamı öldüreceğim.
Ben mavi kuledeyim beyler. Ben de mavi kuledeyim. Sniper'ı aldım elime.
Beyler adamlar çok güçlüler. Adamlar da ee, minigun'ın küçüğü derler ya. Neden ona? Abi adam beni Kogw'e aldı ya.
Dur bekle adamı alacağım merak etme. Adamı hasta ederiz. Aa, adamda Kogwe var. Hemen sniper'ı alayım.
Oğlum sniper, sniper teçhizatını almamışım ya.
Öldürdüm. İki kişiyi öldürdüm.
Oğlum bozkuşla devam edeceğim artık. Oğlum adamları arkadan pusu kuracağım. Sakın ha belirli etmeyin he.
Çok güzel bir silah buldum be.
Melih içeri girme.
Evet kanka.
Ölürsün. Adamlar arka tarafta beyler, adamlar arka tarafta. Lan adamda Snowdown var. Oğlum adamda R, R S R kırk beş var beyler. Arkada bekliyor, ben onu bir gördüm. Ben ona dalmaya gidiyorum.
Bende de R T R var.
Dalma, dalıyorum. Adamsın Melih.
Adamı öldürdüm.
Diğeri burada.
Hadi be. Tam adamı öldürüyordum, ölmedi ya.
Oğlum.
Kanka.
Adamı arkadan alacağım. Hastası.
Talha arkanda var, öldüreceğim onu, öldüreceğim onu. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Öldürdüm be.
Oğlum burada Lüks N K var. Ya.
<laughs> Lüks M C mi?
<laughs> Lüks M K iki kısaca.
Arkamız oğlum.
Oo!
Oğlum artık ben mavi kulede bekliyorum. Orada hangi silahla boş
Beyler adam öldürün, adam öldürün.
Kompatla geldim beyler. <laughs>
Oha, beş kişi öldürmüşüm lan.
Oğlum tek öldüren sensin. Ne kadar ezik.
Lan! Ezik değilsiniz.
Aa adamı vuracağım.
Aldım bir tanesini ben.
Heh.
Oğlum ben alacaktım.
Esra.
Niye K S yaptın?
Diğeri nerede kanka? Biliyor musun?
Arkadaşlar geçeceğiz bu adamları, yeneceğiz.
Evet, yedi on ama şu an.
Ona, ona yedi kanka, yenebiliriz.
Şu an adamları alman.
Adamlar saklanmaya çalışıyor, zaman yedirtmeye çalışıyor. Şu zamanı yedirtmeyelim.
Ay hadi bulak kanka.
Kanka bir şey daha söyleyeceğim. Ee, Clash Royale'de arkadaşlar turnuva yapabiliriz de adam.
Adamların yerini buldum beyler. Adamların yerini buldum galiba.
Kanka adam arkamdan geliyor.
Evet arkadaşlar.
Lan arkamdaymış.
Adamı öldürdüm. Şşt, dur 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 dur.
Oğlum al.
Heh.
Oğlum aldı adam beni. Tam alıyordum adamına. on beş canı kalmıştı.
Oğlum adam arkamda. Adam
Beyler adamı buldum. Adama saldırıyorum. Ateş açtım adama. Çık ortaya lan.
Talha öldürdü.
Efe dikkat et.
Adam beni öldürüyor.
Adamı pusuya düşüreceğim. Adamı headshotlayacağım.
Kanka bir de Clash Royale'de turnuva yaparız değil mi?
Aynen.
Evet yaparız. Hadi be, adam ölmüyor. Ya ilk kez adam tarafından öldüm.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Melih beni koru.
Tamam. Önündeyim zaten. Öldürdüm.
Oğlum adam orada.
Melih, Talha size bir şey söyleyeceğim. Ben e, şeye kanala gitar şey gitar öğrenim videoları da atayım mı?
Ne?
Git gitar öğrenim
At. Gitar videoları atayım.
Bilmem.
atayım mı?
Atabilirsin.
Tam arkadaşlar gelecek gitar videoları da, ben gitar çalıyorum.
Oo ya. Abi muhteşemim ben.
Oğlum berabere şu an.
Muhteşemim ben. Üç tane adam aldım.
Talha ben de senin yanındayım.
Tam bir şey.
Kanka sen öne ben arkaya.
Adam gördüm.
Hani o bende.
Arıyorum şu an.
Durun. Hı, öldürdüm. on altıyı on beş.
Birini aldım ben. Aynen.
Aynen.
on yedi on beş. on yedi on beş beyler yeniyoruz.
Mermim de on yedi.
Benimki üç yüz altmış beş.
Benimki yüz elli.
Abi benimki niye on yedi?
Çok değil kanka ben.
Kanka ben dolaşıyorum. Adamı gördüm beyler. Gördüm adamı.
Ben de gördüm, ben de gördüm.
Birini aldım. Ototaret koydum beyler. Ototaret ve keşif helikopteri.
Oha, ototareti nasıl sevk ettin? Oğlum ben on iki kişi, tam on iki kişi öldürdüm.
Bilmiyorum vallahi.
Sen dört kişi öldürdün ama nasıl ototareti sevk ettin?
Birini daha alacağım şimdi. Selam canım.
Efe öleceksin. Efe ölme.
Oğlum ben o soldadoyu iki kere öldürdüm. Çok kolay o. Hatta biri kafa vuruşuyla.
Aynen ben de.
Soldato seviye altı.
Ben de öldürdüm.
Ben altın
Aa birini Soldado. Yok Soldado değil. Birini aldım. Ya oğlum Soldado headshot yaptı bana.
Ben hava aracı şev sevk ettim. Şevk ettim ne ya?
<laughs> Şevketli abi?
Şevk ettim.
Şevket abi.
Aa, abi adamlar hack ya. Hile.
Melih herkese hile deme. Haksız yere hile yok.
Haksız yere hile yok. Beyler araya mesafeyi açmamaya çalışın.
Oo.
Mesafeyi açmamaya çalışın. Çok az bir zaman kaldı.
Yeniyoruz zaten beyler.
O yirmi üç yirmi yendik.
Lay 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 lay.
dört kill aldım. Beyler dört, dört kill aldım.
on dört kilo aldım.
beş aldım. beş kilo aldım. Hem de kompatla.
Ortada ben varım.
Kompat Pro'yla.
Ortada ben. İkinci Efe, üçüncü Talha.
Bir tane daha savaş yapalım mı?
Aynen beyler, tekrar diyelim.
Yoksa bitirelim.
Evet. Oha ben altın ligim lan.
Evet kanka, bilmiyor muydun?
Yok kanka.
Kanka nereye seçeyim? Kargaşayı seçtim beyler. Kar kargaşa.
Ben ben de kargaşa seçtim. Orası çok güzel.
Oğlum ama adam bir kişi galiba olmayacak maç.
Aynen ya. Ama ayak koktu orası.
<laughs> Öyle iğrençsin.
Kanka kaç dakika oldu video?
on dakika oldu. beş dakika daha çekil.
Kanka o zaman yapmayalım. Ee, geçebilir. Yapmayalım.
Aynen. Mobizen Samsung on beş dakika çekebiliyor.
Efe normal Mobizen'i indirsen niye Mobizen Samsung'u indirdin?
Ee, Mobizen'i indirince Mobizen Samsung'a yönlendiriyor. Öyle oluyor.
Ha o zaman tamam.
Neyse arkadaşlar.
Evet.
Bitirelim mi kanka?
Evet arkadaş.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Daha sonuna gelelim.
Videoyu izledikten sonra abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.